Tekrar merhaba. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun çıkartmış olduğu teknik tedbirler, kanun maddelerinin üzerinden kısaca geçtik. Bu kanun maddeleri kapsamında Internetif yazılım firması olarak uygulamayı devreye aldığımız uygulamayı, Verionay'ı şimdi tek tek modül modül üzerinden geçip sizlere anlatacağım. Verionay portalımıza internet üzerinde w w w nokta verionay nokta com yazarak erişebilirsiniz. Buraya verionay nokta com'a eriştiğinizde kısaca ana başlıklar altında konu modüllerini görebilirsiniz. Güncel ve uyumlu, yazılımımız güncel ve uyumlu olarak bilgi bütünlüğüne hakim, güvenli transfer işlemleri yapabilir, veri envanterini oluşturabileceğiniz, açık rıza onaylarını alabileceğiniz ve alınan verileri kripto üç anahtar uygulamasıyla gizlilik kapsamında saklayabileceğiniz ve verileri, verileri maskeli olarak tutabileceğiniz, ayrıca şirketiniz eğer müşterilerinize kampanya bilgilendirme, arama yapacak, bilgi atacaksa ve bunlarla iletişim haline geçecekse İ Y S, İleti Yönetim Sistemini devreye alabileceğiniz İ Y S entegrasyonu da mevcut. Bunların da modüllerinin üzerinden şimdi tek tek birlikte geçmiş olacağız. Verionay nokta com'a girmek istediğinizde öncelikli olarak eğer ilk defa kullanacaksanız ücretsiz bir hesap oluştur yapabilirsiniz. Ücretsiz hesap oluştur kısmından firmanıza ait verilerinizi, bilgilerinizi girip kullanıcı bilgilerinizi, şifrenizi oluşturup firma detaylarını yazdıktan sonra kayıt ol işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Kayıt ol işleminden sonra da karşınıza mağaza alanı olarak gelen hangi modülü seçeceğinizi gösteren bir tablo çıkacaktır. Burada eğer temel, standart, KOBİ, profesyonel ve kurumsal seçeneklerden hangisini seçecekseniz kendinize uygun olarak artı kullanmakta olduğunuz S M S paketlerini kaç tane alacaksanız bunları da seçip şirket kapsamında Verionay'ı başlatmış oluyorsunuz. Verionay'ı başlattıktan sonra sizin tanımlamış olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizle Giriş yapıp Verionay ana sayfası ekranınıza gelecektir. Verionay ilk defa girdiğiniz anda karşınızda sol tarafta gördüğünüz modüller, menü başlıkları yer alacaktır. Bu modüller sadece şirketin Verionay'ı tanımını yapan yetkili kişi tarafından görülmektedir. Bu yetkili kişi e, Verionay üzerinde şirket kapsamında kullanılacak kullanıcıların tanımlanmasından firma ayarlarına, hazır metinlerin, firma metinlerini, veri envanterini oluşturabileceği, İ S entegrasyon ayarlarını yapabileceği, eğer A P I ayarları yapılacaksa A P I ayarlarını yapabileceği modülleri görmektedir. Kullanı, tanımladığı kullanıcılar ise şirket bünyesinde sadece genel raporlar, onay gönder, onaylar ve güvenli dosya transfer kısmını görmektedir. Bunlar sadece onay gönderme işlemlerini gerçekleştirmekte. Diğer Verionay kısmında alınan bütün işlemler, yapılması gereken çalışmaları Verionay'ın yetkilisi yapabilir.